Siğil tedavisi nasıl olmalı? Önce siğili tanımlayalım. Siğiller HPV'nin ciltte yaptığı küçük kabarcıklardır. Tedavide amaç virüsü yok etmek değildir, siğilin kendisini yok etmektir. İlk seçenek genellikle koter yani elektrikli bir bıçak ile yakmaktır. Kriyoterapi yani dondurma da sıklıkla kullanılır. Küçük siğillerde ise asitli solüsyonlar verilir. Hasta bu asitli solüsyonları evde kendisi de uygulayabilir. Dirençli, yaygın siğillerde ise lazer tedavisi çok etkindir. İz bırakmaz, iyileşmesi çok hızlı olur. Bağışıklık sistemi güçlü olduğunda tedavinin daha hızlı sonuç vereceğini lütfen aklınızdan çıkartmayın. Tedaviden sonra başkasının siğiliyle tekrar temas etmek veya tedavi uygulanmış alanın kaşınması siğilin tekrar etme riskini artırır. Siğil varsa mutlaka bir dermatoloji veya kadın hastalıkları uzmanına görünmek gerekir. Erken tedavi yayılmayı büyük ölçüde engeller.